Çocuklar merhaba. Kesirler videoları devam ediyor. En son bir çokluğun kesir kadarını bulma işlemlerini yapmıştık. Şimdi hemen kısa bir video kesirlerde toplama ve çıkarma. Çocuklar kesirlerde toplama ve çıkarmayı siz ortaokulda daha yoğun bir şekilde göreceksiniz. Biz sadece burada paydaları eşit olan kesirleri toplama ve çıkarma yapacağız. Çünkü paydaları eşit değilse kesirleri toplayıp çıkaramazsınız. Önce paydalarını eşitlemeniz gerekir. Bu da bu seneki konumuz değil. Seneye ortaokulda göreceğiniz konular. Biz o yüzden çok basit bir şekilde üçte iki kesirini yazdık. Yanına bir bileşik kesir üçte üç kesirini yazdık. Yanına bir yine basit kesir üçte biri yazdık. Ve bunları toplayacağız. Yan işlem şeklinde kesir sayılarımızı yazıp aralarına toplama işaretini koyuyoruz kesirlerde toplamada. Ve çocuklar pay kısmındaki sayıları topluyoruz. iki, üç, beş, bir daha altı paya yazıyoruz. Payda aynen aşağıya geçiyor. Demek ki kesirlerde toplama yaparken payda aynen yazılıyor. Biz sadece payları topluyoruz çocuklar. Fakat bir daha hatırlatıyorum. Paydaları eşit olan kesirlerde biz bu işlemi yapıyoruz. Paydalar eşit değilse dediğim gibi bunları eşitlemenin yöntemi var. İleride onları göreceksiniz. Şimdi yine bir çıkarma yapalım. Ee, sekizde altı basit kesirleri yukarıdan aşağıya okuyorduk. E, pardon aşağıdan yukarıya okuyorduk biliyorsunuz. Eksi bu sefer işlemimiz çıkarma sekizde dört. sekizde altıdan sekizde dördü çıkaracağız bu sefer. Yine aynen toplamadaki gibi sadece paylar arasında siz işlem yapın. altıdan dört çıktı iki. Payda aynen yazılır. Demin toplamada olduğu gibi paydayla oynamıyorsunuz. Paydayı aynı şekilde aşağıya yazıyorsunuz. Siz sadece paylar arasında toplamanızı veya çıkarmanızı yapıyorsunuz çocuklar. Bu konu basit bir konu, hızlı geçeceğim. Mesela örnek bir soru yapalım. İşte paramın sekizde üçü ile gömlek aldım. sekizde biri ile kazak aldım. Paramın kaçta kaçı kaldı? Şimdi burada bakın çocuklar, geçenki videoda da söylemiştik. Kesir sayılarında bakın burada çokluk yok bu soruda. sekizde üçü ile gömlek aldım. sekizde biri ile kazak aldım. Paramın kaçta kaçı kaldı diyor. Bir sayı yok burada. Ne yapacağız? Direkt kesir sayılarıyla işlemimizi yapacağız. sekizde üçü ile gömlek almışsın.
sekizde biriyle kazak almışsın. E paranın kaçta kaçıyla alışveriş yapmışsın? Bunu ortaya koyarsın. Payları topladık, paydayı aynen yazdık. E demek ki paranın sekizde dördüyle sen alışveriş yapmışsın. Geriye kalan param ne kadardır diyor. Ne yapıyorduk? Paramızın tamamını sekizde sekiz olarak düşünüp sekizde dördü çıkarıyoruz. sekizde dört bize kalan paradır. Zaten sekizde dört, sekizde sekizin yarısı. Yarısını harcamışız. Yarısı da bize kalmış. E bir kesrin tamamını görmek için biliyorsunuz çocuklar payı ve paydayı eşitliyorsun. E paydayı, payı paydaya eşitliyorsun daha doğrusu. sekizde üçüyle gömlek, sekizde biriyle kazak aldım diyorsa e paranın tamamı bizim için sekizde sekizdir. E, buradan hareket ederek harcanan kısmı sekizde dördü paramızın tamamı sekizde sekizden çıkardığımızda diğer yarısı yani sekizde dördü de e, bize kalan para olmuş oluyor çocuklar. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir sayı karşılığı olmadan da kesir sayılarıyla e, bir e, soru e, cevaplamış olduk çocuklar. E, son olarak bir video daha çekeceğiz çocuklar sizinle. Kesirleri karşılaştırma videosunda görüşmek üzere.